Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte normalde baktığımız konuların birazcık dışına çıkacağız ve biraz farklılık yapacağız kendimize. Çünkü bugün birazcık daha bakacağımız nokta mobil oyunculuk olacak, mobil oyunlar olacak ve o sektörle alakalı ufak bir dinamiğe bakacağız diyebilirim. Ne konuşacağız derseniz ben bugün sizlerle birlikte Supercell'in oyunlarını konuşmak istiyorum. Yani daha doğrusu Supercell'in nasıl bu kadar başarılı bir şirket olduğu konusunda biraz konuşmak istiyorum. Şimdi birçoğumuz tahmin ediyorum ki bu videoyu izleyen, en azından bu kanalı takip eden insanların çok yüksek bir çoğunluğu mobil oyun oynamayan insanlar. Ben de çok fazla mobil oyun oynamıyorum ama şöyle bir istisna var ki bu bahsettiğimiz Supercell'in neredeyse bütün oyunlarını oynadım. Ya, çünkü Supercell'in bu oyunları gerçekten bana farklı bir albenili geliyor, farklı bir çekicilikle geliyor ve çoğu zaman şu hissiyatı veriyor ki tüm mobil oyun sektörü içerisindeki kalitesi en yüksek oyunlar hep onlarınmış gibi hissediyorum. Yani şöyle diyebilirim size, normal oyun sektörünün Rockstar'ı neyse benim için mobil oyun sektörünün Supercell'i de oydu. Bundan dolayı da zaman içerisinde bu Supercell oyunlarını neredeyse hepsini böyle ara ara oynadım. Bugün de biraz bu adamlar neyi yapıyor, neyi doğru yapıyor da bu hale geliyor. Hem de bu adamların oyunlarıyla alakalı biraz bir şeyler konuşalım istedim. Yine sohbet konseptinde olacağı için böyle çok aşırı bir sonuca varacağımız bir video olmayacak, onu da belirteyim. Şimdi Supercell'i eğer hiç duymadıysanız kendileri Clash of Clans, Clash Royale, işte Boom Beach, Hay Day falan, Brawl Stars bu oyunları yapan firma sanırım bu 5 oyunu var. Yanlış bilmiyorsam, öncesi varsa da bilmiyorum, ben bu 5 oyununu biliyorum. 5 oyunlarında zaman içerisinde oynadım ve en az oynadığımdan en çok oynadığıma gidecek şekilde mi söyleyeyim bilmiyorum ama mesela Brawl Stars'ı çok çok az oynadım. Bir girip nasılmış diye bakmak istedim ama oyunun genel tarzı çok aşırı derecede hoşuma gitmediği için oynamadım. Kısa süre oynayıp bıraktım Brawl Stars'ı. Ama mesela tam tersi bir şey söylersem Clash Royale, Clash Royale'i yakın dönemde bile oynuyordum böyle boş kaldığımda vakit geçirmek için. Bunun da en temel sebebi aslında şu ki oyun zaten genel anlamda hep 1 vs 1 odaklı, Clash Royale üzerinden konuşuyorum. 1 vs 1 odaklı bir oyun olduğundan dolayı hem sürekli olarak size bir rekabet sunuyor hem de çok aşırı derecede mesela seçenek olduğundan dolayı bu seçenekler birbirinin karşısına geldiğinde sürekli olarak kendisi bir çeşitlilik oluşturuyor. Böyle bir şey başardı mesela Clash Royale ve bence bu oyunun en önemli noktasıydı. Tabii ki sürekli güncellenen bir oyundu ama ben hani şöyle değil, Clash Royale çıktığı günden bugüne kadar sürekli oynamıyorum. Ara ara dönemlerde yükleyip böyle bir iki hafta oynayıp sonrasında geri siliyorum ama bu bence gerçekten bir başarı, tekrar tekrar kendini oynatması. Mesela yine belki de Clash Royale'den bile popüler olan oyunları Clash Royale'den bile popüler olan oyunları Clash Royale diyordum neredeyse.
Clash of Clans. Clash of Clans'tan bahsedeyim. Clash of Clans'ı da <laughs> fazlasıyla oynadım özellikle daha küçükken, değil mi? Daha küçükken çok daha fazla oynadım Clash of Clans'ı. Yakın dönemde oynadığımda o kadar çok sarmadı. Oynamayı denedim ama mesela o oyunda da yine aynı şekilde çok oyunculu kısma odaklanmasından dolayı artı puan kazanıyordu oyun. Çünkü şöyle bir şey vardı ki orada da tamamen rakiplerin kurduğu base'lere saldırdığınızdan dolayı sonsuz bir seçenek hakkınız vardı. Kanala yüklediğim son videoda Meet Your Maker'dan bahsetmiştim. Yeni çıkış yapan bir oyun. Ve o oyunun mantığı da aslında raid yaparak, yani başkalarının base'ini raidleyerek oradan kazandığınız materyallerle kendi base'inizi güçlendirmek ve bu döngü içerisinde güçlenmek üzerine kurulu. Ve baktığınızda Clash of Clans da buna kurulu bir oyun. Yani birbirlerine bir hayli benzeyen şeyler. Evet, tabii ki mantık olarak birisi FPS ve tek başınıza olduğunuz bir oyunken diğeri tamamen bambaşka bir seviyede. Ancak ana mantık olarak yani Clash of Clans'ı güzel yapan nokta da bu baktığınızda. Keza yine çok fazla asker seçeneği olmasından dolayı da taktiksel bir çeşitlilik de oluşturuyor. Yani inanılmaz büyük taktikleri yok Clash of Clans'ın tabii ki, ancak içinde bulunan taktikleri var en azından. Yani sizi bazen düşünmeye itebiliyor ki keza yine buradaki sosyallik de çok önemli. Klan sistemiyle Clash of Clans bunu sağlamış bir oyun. Ve gerçekten mobil oyun sektöründe bunu bu kadar çok başarmış oyun var mı bilmiyorum da. Hani mesela işte PUBG'dir, Call of Duty falan, bunların da mobil oyunları var. Ancak ben bunları birazcık daha ayrı yerlerde görüyorum. Hani çünkü baktığınızda Battle Royale türü çok daha farklı bir oyun ve farklı bir tür. Ve baktığınızda bana Supercell'den birazcık daha farklı geliyor. Yani çünkü o oyunlardaki tamamen tek odağınız rakibinizle savaşmak. Yani bu çok kaliteli bir oyun olmasa bile rakibinizle savaşmak ilginizi çekebilir. Ancak bence bu bahsettiğimiz Supercell oyunları kalitesini de iyi yapan oyunlar. Mesela Supercell'in belki en niş kalmış oyunu olan Boom Beach. Boom Beach'i de oynamayı sevmiştim ben zamanında oynadığımda. O oyunda baktığınızda aynı temel üzerinden kendi yaptığı eklentilerle beraber gidiyordu ve o da başarılı bir oyundu. Yine keza birazcık daha farklı bir kesime yönelmeye çalışmalarından dolayı Hay Day vardı, bir çiftlik oyunu. Hay Day'i de kısa bir süre oynamıştım. Onu da çok oynamamıştım. Mesela o diğer oyunlarından daha farklı bir kısımda kalan bir oyundu. Bunun sebebi de orada herhangi bir online bağlantınız, yani online'dan kastım başka oyuncularla bir bağlantınız olmadığından dolayı tamamen kendinizi geliştirmek üzerine bir kurulu bir oyundu ve birazcık da aslında bu Supercell oyunlarının kazanıp kaybetme riski içerisinde döndüğünü düşünürsek Hay Day'de böyle bir riskiniz yoktu. Hay Day daima olarak gelişmeniz ve ilerlemeniz üzerine kurulu bir oyundu. Bundan dolayı mesela Hay Day diğer oyunları kadar tabii ki ses getirmedi. Bu da normal bir şey. Farklı bir türde bir oyundu. Ancak genel baktığınızda o kadar uzun süre tutulmadı diyeyim Hay Day için.
Brawl Stars dediğim gibi hakkında yorum yapamayacağım bir oyun. Çünkü çok çok az, hani sadece sırf nasıl olduğunu merak ettiğim için bakmıştım ama özellikle işte Clash of Clans ve Clash Royale'i çok uzun zamanlar oynamıştım. Keza burada hani şu da Clash Royale üzerinden yine birazcık konuşursam Clash Royale'de şöyle bir güzellik de vardı. Arkadaşlarınızla oynama seçeneği. Yani biz halen arada sırada daha önce videolarda bahsettiğim Alper diye bir arkadaşım var biliyorsunuz ki boş kaldığımızda Discord'da gecenin bir yarısı ne yapsak dediğimizde girip Clash Royale'de birbirimize vs atıyoruz ve hani sarıyor, böyle bir yarım saat eğlenmemizi sağlayan bir nokta bu. Burada da tabii ki şöyle bir nokta var ki oyuna çok fazla çeşitlilik geliyor Clash Royale üzerinden gidersem. Sürekli olarak farklı bir mod getiriliyor ve bu oyun modları oyunu aşırı derecede güncel tutuyor ve çeşitliliği çok çok arttırıyor. Çünkü kurması gereken şeyi kurmuş bir oyun Clash Royale. Elinde çok fazla çeşitlilik oluşturabilecek kartlar, yani karakterler var ve yanında da farklı farklı oyun modları var. Bu oyun modları ve karakterleri bir araya getirip tamamen 1 vs 1 1 1 vs 1 1 falan böyle saçma sapan bir cümle oldu yine. 1 vs 1 temele oturttuğunda tamamen aşırı çeşitlilik olabilecek bir sistem çıkıyor ortaya. Çünkü karşınızdaki insanın oynanışı tamamen değişebilir. Gelen kartlar değişebilir, oynadığınız modlar değişebilir. Yani baktığınızda çok fazla çeşitliliğe giden bir noktası var ve Clash Royale'i şu an halen bu kadar güncel tutan nokta bu diye düşünüyorum ben. Mesela Clash of Clans'ın gitgide çökmesinin sebeplerinden birisi de bu Clash Royale'in çıkışı oldu diyebiliriz. Biraz garip bir şekilde oyun kendisini bitirmiş gibi bir şey oldu. Çünkü Clash Royale'de bu hem sürekli yaşanan bu çeşitlilik hem de sürekli kendini yenileme noktası Clash of Clans'a bu kadar iyi etki edemedi. Çünkü Clash of Clans bu kadar aşırı çeşitlilik sunamayacak bir oyun. Tabii ki herkes farklı bir yapı yapıyor ancak geneli saldırmak üzerine kurulu bir oyun olduğundan dolayı her ne kadar farklı yapılar da görseniz aynı mantıkta oynuyorsunuz. Ancak Clash Royale'de karşınıza gelen insan, kartlar, modlar vesaire sizi sürekli olarak yeni bir düşünceye itmeye çalışıyor. Ve bu temel Clash of Clans oyuncu sayısının gitgide düşüp Clash Royale'in artmasına sebep oldu diye düşünüyorum şahsen ben. Ya anlayacağınız aslında Supercell'in bu kadar güzel, yani bu kadar başarılı oyunlar yapmasının sebebi şu ki kendi üstlerine düşen noktayı, kendi görevlerini yerine getiriyorlar. Yani bu çeşitliliği sağlayacak materyalleri yapıyorlar ve sonrasında düzgün çalışan bir sistemle işin içine oyuncuları katıyorlar ve bu şekilde çok güzel bir döngü oluşturuyorlar kendileri için. Bu şekilde gerçekten oyun dünya, yani mobil oyun dünyasının zirvesine çıkan bir isim oldu Supercell. Ve şu anda da halen zirvede diye tahmin ediyorum. Clash Royale çok oynanıyor. Brawl Stars'ı da sanırım oynayan çok bir kesim vardır diye tahmin ediyorum. Clash of Clans, Boom Beach ve Hay Day gitgide düşen oyunlar diye tahmin ediyorum. Tabi bunlar da çok net bilgim olan şeyler değil ama ya ben öyle biliyorum. Bilmiyorum. Bu videoda birazcık mobil oyun piyasası hakkında konuşalım istedim. Çünkü sonuçta oyun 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 diyoruz ancak oyun sadece PlayStation'dan, Xbox'tan, Switch'ten, bilgisayardan ibaret değil.
Bu kısım da var. Mobil oyunculuk da var ki mobil oyunculuk şu anda aslında hiç yabana atılmayacak bir noktada. Ama benim yani dediğim gibi mobil oyunculukta ilgim olan tek nokta sanırım Supercell oyunlarıydı. Ben de onlarla alakalı ufak konuşalım istedim. Umarım bu video sizin için keyifli olmuştur. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Esen kalın efendim.